Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere geçen gün mesajda atılan bir filtre var, ondan bahsedeceğim. Aslında uzun zamandır video çekmiyorum. Bir müddet daha video çekemeyeceğim ama bu filtre ile ilgili bir video çekip sizlere anlatmak istedim. Hazır fırsat bulmuşken. Bu filtreyi Bet üç yüz altmış beş iki bin on sekizde yapıyorsunuz. Ben şimdi tabloyu genişletmek için şöyle yapayım. Kendim videoda kolaylaştırayım. Ev dep takımı, buna ben ekstradan baktığım için her filtremde hemen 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 olabilir. Siz bunları pek iplemeyin. Maç sonucu bir, maç sonucu X, maç sonucu iki, ilk yarı X olan baştakileri alıyorsunuz. Açılış oranlarıyla ilgili olduğu için gördüğünüz gibi bu şekilde karşınıza gelir. Şimdi bu filtrede yapacağınız temel kurallardan birisi şudur. Maçta analiz edeceğiniz maçta favori kim diye bakarsınız. Burada gördüğünüz gibi bir yetmiş beş, dört yirmi, yani favori ev sahibidir. Hemen şöyle yukarıya atayım. Bu şekilde filtre gelir. Siz şunu yapacaksınız. Favori kimse onun oranını açacaksınız. Yani beraberlik ve deplasman kalacak. Favori olan takımın oranı açık olacak. İlk yarı beraberlik oranı da sabit bir şekilde olmuş olacak. Çok maç çıkabilir. Çok maç çıksa da siz son yedi sekiz maça, on maça, ne bileyim son iki üç aya göre kendinizi ayarlayarak karar verebilirsiniz. Şimdi bu maçı yorumladığımızda nedir? Alt bitmiş, üst bitmiş, üst bitmiş, üst bitmiş, üst bitmiş, üst bitmiş. Yani gollü geçmeye aday bir maç. Hatta şöyle de baktığımızda son yedi sekiz on maçın, birçok maçın ilk yarı gollü bittiğini, yirmi sekiz tane eşleşme olduğunu ve buna göre ilk yarı gol yüzdesinde yüzde seksen beş olduğunu görüyoruz. Yani burada son yedi sekiz maça göre bile baksak, oynanmamışı da böyle kaldırırsak yüzde yüz ilk yarı golle giden bir Philadelphia maçı var. Hemen ikinci maça geçelim. iki üç tane maçta analiz ederek sizlere göstereyim. on birinci maçı analiz ettik. Hemen geçelim ikinci maça. Hemen böyle yukarıya attırıyorum. Burada favori kim gördükten sonra açarsınız. Çıkan eşleşmelere göre bir karar verirsiniz. Evet, ev sahibi kazanmaya yakın çıkmış ama alt üst noktasında ortada ne bileyim iki üç gol denenebilir. Ama ben bu maça böyle bir şey, durumda mesela en sağlıklı oyun ikinci yarı gol kovalamaktır. Yani bu birazcık sizin oyun tarzınızla alakalıdır. Bu filtrede ilk yarı golü de bulabilirsiniz. Ne bileyim maç sonucu da kovalayabilirsiniz. Taraf da kovalayabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim sizlere tavsiyem aslında şudur. Ben sadece üst yüzdesi yüksek olanları seçeceğim. Ne bileyim işte ilk yarı gol yüzdesi yüksek olanları seçeceğim diye bir kriter belirleyerek ilerlemeniz olacaktır ki bu mantıklı oyundur. Yani her çıkana yeni gelin gibi atlamak çok sağlıklı olmaz. Yani bir, bir iki taktik kriter belirleyerek ilerleyebilirsiniz. Hemen on üçüncü maçı da analiz edelim. Tabii her analiz ettiğiniz maçı da oynamak zorunda da değilsiniz. Çıkan maçlara göre bakarsınız, yorumlarsınız. İçinden yine seçmeniz gerekecektir. Buna da baktığımızda yine son dört maçtan üçü üst bitmiş ama son altı maçın üçü berabere bitmiş, alt bitmiş gibi gözüktüğü için pek buna bulaşmam. Çok maç olduğunda bunu ülke, kıta, ne bileyim lig diye daraltabilirsiniz de. Tekrar devam edelim. on dördüncü maça da bakalım.
bir yetmiş beş yine ev sahibini açıyorum. Böyle gördüğünüz gibi ben alt çıkmış, ilk yarısında alt çıkmış, ikinci yarısında gol olmuş ama maç sonucu bir üst bir altsa bulaşmam. Yani dediğim gibi karar sizindir. Şimdi bu baktığım üç dört tane maçtaki tercihin ne olur derseniz tekrar şu Philadelphia maçını yukarıya atalım. Oynanmamışı da kaldıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gördüğünüz gibi arada bir beraberlik olmuş. Tekrar uzun bir seri ilk yarı gol olarak gitmiş. on dokuz maçın bir maç, şu anki maç on sekiz maç, on altı tanesi, yani on sekiz maçın on altı tanesinde ilk yarı gol olmuşsa doğal olarak ne yapacağız? İlk yarı gol olarak Philadelphia maçını bekleyeceğiz. Bakalım hep beraber bekleyelim neler olacak. Az sonra görürüz. Şöyle maçı da ayarlayayım. İlk yarı gole bir kırk beş veriyor. Şöyle seçelim yine. Şöyle ayarladık. Bekleyelim bakalım neler olacak. İlerleyen dakikalarda tekrar bağlanırım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gol geldi. Aslında bir de bir şey daha göstereyim. Temizle diyelim. Bir de D C United maçının yüzdelerini göstereceğim sizlere. Şöyle atalım. Ev sahibi diye açtığınızda yine baktığımızda gördüğünüz gibi bunda da birçok seri olarak ilk yarı gol geldiğini görüyorsunuz. Zaten bu maçın da ilk yarısında gol geldi. Yani burada birkaç şeye bakmanız gerekiyor. Hem ilk yarısına hem ikinci yarısına, ne bileyim maç sonucuna. Hani bu filtre evet birçok şeye cevap veriyor ama neye cevap vereceğini, ne oynayacağınızı kendi oyun tarzınıza göre yorumlamanız gerekiyor. Ben genelde canlıdan oynayan biri olduğum için de maçların gidişatına göre değerlendirmeyi doğru buluyorum. O şekilde ilerlenebileceğini söyleyebilirim ama yine son karar sizindir. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Uzun bir süre daha muhtemelen video çekmem diye düşünüyorum. Bir müddettir de zaten çekmiyordum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Diyorum, iyi günler diyorum. Saat gece üçte. Siz bu videoyu yarın izleyeceğiniz için iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.